Merhaba arkadaşlar. Tavşan kafesimize keçeden tavşan yapacağız süs olarak. Bunları ginepimizde de kullanmıştık. Tavşanımızda da kullanacağız. Şimdi e, ginepimizin kulağı farklı olduğu için şimdi tavşan kulağını çiziyoruz. Bunu bu şekilde koydum. Üzerinden şöyle çizdim. Bu buna uyuyor. Bu da buna uyuyor. Bu şekilde iki tane keseceğim. Bundan sonra içindekini de çıkartacağım. İki tane kalıp oluşturmuş olacağım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kulaklarımızı da kestik. Şimdi keçe üstüne iğneleyip kesip kesip yapıştıracağız. Sonra da yüzlerimizi çizeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bunları keçeye iğneledim. Bunları keseceğiz. Bunlar da fiyonk olacak kulaklarının o tarafa. Bu da bu şekilde kesip yapıştıracağız. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, parçaları kestik. Sonra diğer bütün parçalarımı da kesip yapıştırmaya geçeceğiz arkadaşlar. Diğerlerini de keselim. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, hepsini kestim. Bundan papyon yapacağız kıvırıp kıvırıp. bir, iki, üç tane kıvırıyorsunuz. Bunu ortadan papyon şeklinde böyle kulağın ucuna takıyoruz. Çok şık oluyor. Hadi yapıştıralım arkadaşlar hepsini. Arkadaşlar bunu böyle yapıştırdık. Bu şekilde. Bunları da yapıştırdık. Böyle. Sonra şimdi yüzümüzü çizeceğiz. Bunu da yapıştıracağız. Kulak içini de ben keçeli kalemle yapacağım. Siz isterseniz keçi de koyabilirsiniz. Ben keçeli kalemle boyayacağım burayı, kulaklarını. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu böyle yapıştırdım. Yüzünü boyadım, kulaklarını boyadım keçeli kalemlerimizle. Böyle diğerlerine de devam edeceğim. Evet arkadaşlar, bunu da bitirdik. Aynı şekilde yapıştırdık. Yüzünü boyadık. Sıra bunlarda. Üçüncüyü de yaptık arkadaşlar. Çok şirin oluyorlar. Diğerlerine de devam ediyoruz.
Bu da bitti arkadaşlar. Şimdi sıra bunda. Şimdi sıra buna geçiyoruz. Bu da bitti arkadaşlar. Şimdi diğerine geçiyoruz. Devam edelim. Evet arkadaşlar. Bu da bitti. Şimdi yenisine geçelim. Bunu böyle bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, yani üç tane yapıp bunu oluşturacağız. Devam edelim. İki tane kaldı arkadaşlar. Bununla birlikte üç.
Bu da sonuncusu arkadaşlar. Bitirdik. Evet arkadaşlar, tamamıyla bitirdik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.